Anılar. Özel yaşamında hep bildiğini, sahnede hep Türk musikisini okuyan bir kadın. Beyati, Hüseyni, Nihavent, Muhayyer ve Hicazkar makamları. Ve sıra dışı bir yaşam. Evet, hikayemiz Müzeyyen Senar'a aittir dostlar.
Henüz on dokuz yaşındaydı. Evli ve bir çocuk annesiydi. Çok özel sesi, güçlü yorumuyla radyo günlerinin aranan sanatkarlarından biriydi. Bir gün radyodan çıkan bu nameler Gazi'nin de dikkatini çekti. Davet, Kemancı Nubar aracılığıyla iletildi genç sanatçıya. Evet, Dolmabahçe Sarayı'nda Atatürk'ün huzurunda şarkı söyleyecekti. Çok heyecanlanmış, eli ayağı birbirine dolanmıştı. E dile kolay, ilk kez böylesi bir davet alıyordu. Ve o gün geldi çattı. Dolmabahçe Sarayı. Önce salona alındı, sonra hamama. Saçları kesilen genç kadın tir tir titremekteydi. Kocaman salonda sazlar bir köşeye, kendisi bir başka köşeye düşünce daha da arttı heyecanı. Hangi şarkıyı söylediğini, nasıl söylediğini bir daha hiç hatırlamayacaktı.
Saraya gittik. Bir masa ucu yok, ucu bucağı yok. Başta burada oturuyor. Beni de buraya oturttular. Ben istiyorum ki sazın yanına gideyim. Oturduk burada, ben burada. Bir de siyah defterim var. Radyo defterim. O da koltuğumda. Ama ne haldeyim, nasılyım bilmiyorum. Ne var arkamda, ne, ne entarim, ne hiç bilemiyorum. Oturdum, def-, defteri aldı elimden, beni takip et dedi bana.
Keyif adamı değil mi?
Çok.
Nasıl özetleriz bunu?
Her şeyin arasında keyfini ihmal etmiyordu.
Nasıl?
İşte yapabiliyor. Hem işini yapıyor, hem şeyini, vazifesi. Söyler. Köşküm var derya kat. Caner Rakıb'ını çok sever. Çok sever. Meyanını mutlaka söyler.
Ne olursunuz bir mırıldanır mısınız Caner Ak?
Onun Caner rakibi handan edersin, ben bir nevayı giryan edersin.
İlk plağını sahneye çıktıktan on yıl sonra doldurabilmiştir. Artık daha çok dinleyiciye ulaşabilmektedir. Hayranları sadece onu değil, arabasını bile el üstünde taşırlar. Safiye Ayla, Hamiyet Yüceses ve Müzeyyen Senar diğer şarkıcılardan seslerinin farklılığıyla ayrılırlar. Onların sesi taklit edilemez. Kendine has rengi olan seslerdir.
Bu üç ünlü kadın arasında rekabet yok gibidir. Bugün alışık olduğumuz sıra ve şarkı kavgaları yaşanmaz. Türk sanat musikisi denince bir çırpıda adını andığımız Müzeyyen Senar. Onun şarkılarına yüreğimizi yükledik. İlk aşkın sevincini gizledik. Ayrılığı sakladık. Birkaç ömür birden sığdırdık.
Bu yaşama gücü nereden geliyor, sevinci, enerjisi?
Ya Allah tarafından. Allah veriyor.
Evet, kaç kuşaktır musikiyle baş başa giden bir isim. Müzeyyen Senar. Sevinciyle, hüznüyle, kırılmış kadehleriyle. Hala dinletiyor, hala söylemek istiyor. Safiyetiyle yaşadıklarına, yaşattıklarına gülüp geçiyor. Hala bir sonraki zamanın sahnesini düşlüyor. Ve anıları belleğini hep diri tutuyor. Ama bunca inişli çıkışlı yaşama ne bir sitem ne de bir şikayet ediyor. Hiç unutulmayan, unutulmayacak olan şarkılarda saklanan.
Evet, bir unutulmaz isim, Cumhuriyet'in divası. Nebil Özgentürk.
Hem hem de hem de gerçek diva Serhancığım, yani böyle kelime anlamı değil yani. Gerçekten hak eden divalardan biriydi. Bu arada Serhancığım e, atlamadım. E, başımız sağ olsun. Amcanı kaybettin. E, biliyoruz. Ben de yürekten e, hani ekranda başsağlığı dilemek istedim sana. Hekim, e, hekim amcan. Sen de gittin cenazeye tabii ki. Çok üzüldüğünü biliyorum. E, bir kez daha vurgulamak istiyorum başsağlığını. E, evet.
Dostlar sağ olsun.
Sağ ol. E, yürekli bir kadındı. E, Belkıs abla da tabii ki tanıdı. E, ben son yıllarına bir kardeşlik, evlatlık yaptığımı hissederim, söylerim her zaman. Yürekli ve e, sözünü sakınmayan bir kadındı Müzeyyen Senar. E, bizim çok çalışmamız oldu. O gördüğünüz belgeselde gördüğünüz ev İzmir'de Güzelbahçe'de bir sahil evidir. Orada mütevazı bir şekilde, hani sekiz tane menajeri yoktu, kırk tane arabası yoktu. Mütevazı bir evde yaşıyordu. doksan yaş civarındaydı benim belgesel yaptığım sıralarda. Sağ olsun sevgili kızı Feraye çok destek oldu bütün bu çalışmaya. İyi ki kaydetmişiz Müzeyyen ablayı. Çünkü çok özel bir kadındı. Madem Sevgililer Günü Serhan, yarın ertesi gün neyse sen de yarın da anacaksın, selamlayacaksın Sevgililer Günü. Ayrıca aşklarının peşinden giden bir kadındı Müzeyyen Senar. Ee, burada anlatılmayan, belgeselde de veremediğimiz bir anekdotunu iki dakika anlatabilir miyim müsaade ederseniz? bin dokuz yüz elli altı yılında Amerika'ya gider Müzeyyen Senar. Ee, ve orada Anadolu'dan göçmüş olan e, Ermeni e, kardeşlerimize bir konser verir. Veysel'den, yani Aşık Veysel'den bu Türk ülkede, bizim topraklarda olmuş türküleri, şarkıları söyler. Ve herkeste bir gözyaşı vardır.
Ve o konserin karşılığında ona bir araba hediye edilir. E, o araba işte arada bir İstanbul sokaklarında, caddelerinde görünür. Hatta markasını veremediğim lüks bir arabadır. Sonra bir e, hayat arkadaşı vardır. Hatta nişanlısı vardır. E, nişanlısı yirmi yedi Mayıs darbesinde tutuklanır. Darbenin bütün bu operasyonları sırasında Müzeyyen Hanım'a da soruşturma açılır. Gözaltına alınır. Der ki bu arabayı sana nişanlın mı aldı? O bütün o masaları dağıtır. O meydan okuyan cesur haliyle sizde hiç utanma yok mu der. Bakın bu arabanın belgesi buradadır der ve gözyaşları, gözyaşları içerisinde o polis merkezini terk eder. Çünkü o arabanın ne nişanlısıyla ilgisi vardır ne de e, o dönemin e, atmosferiyle ilgisi vardır. Ona e, sekiz konser karşılığı bir anlamda kaşe verilmiştir. Böylesine de yıl, aylar boyunca e, hani darbeden dolayı tutuklanan e, hayat arkadaşını, bir görevli e, bürokrattır o, e, korur ve üzüntüden, üzüntüden o nişanlı hayatını kaybeder bin dokuz yüz altmış bir yılında. Çok kısaca anlattım Serhan. Gerçekten Müzeyyen Hanım bir e, aşk kadınıydı ve Alaturka'yı Türkiye'de sevdiren bir kadındı. Ben onu o kadar önemsiyorum ki biz her gün burada e, her hafta e, Nazım Hikmetleri, Cemal Süreya'ları, pek çok sanat insanını anıyoruz. Ve şu anda Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ni de kuran ve pek çok sanatçımıza adını veren bir e, Yeni Mahalle Belediye Başkanı'nın ev, ev sahipliğinde bir program yapılıyor. Ama gerçekten çok isterim Müzeyyen Senar salonu da olsun Yeni Mahalle'de. Bak bunu bir canlı yayında yürekten söylüyorum.
Fethi Başkan başını salladı, tamam dedi. Bu onun tamam demesi gibi.
Tamam.
Evet.
Çünkü, çünkü bugünlerde yaşasaydı Müzeyyen abla, bugünlere o kadar güzel sözler bırakırdı ki. Ben bunu her de her hafta söylüyorum biliyorsun. Çünkü Müzeyyen Senarlara ihtiyacımız var. Hem sanatını iyi icra eden hem de yürekli. Belkıs abla da oradadır. Ahmet Telli de öyledir zaten. Ama Müzeyyen Hanım bir başkaydı gerçekten. İyi ki tanımışım onu. Dünyada bakın, dünyada bin dokuz yüz ellilerde Roma'ya, Brezilya'ya, işte Katar'a, Suudi Arabistan'a gideceksin ve binlerce kişiye konser vereceksin. Çok zordur. Sosyal medyanın olmadığı zamanlar.
Evet. Evet.
Müzeyyen Hanım bunu yapmıştır.
Evet.
Müzeyyen Senar bunu yapmıştır. O yüzden ruhu şad olsun. Biz Demet, Demet Akbağ'a bir gün Müzeyyen Senar rolü verdik belgeselimizde. O kadar güzel oynadı ki bunu da söylemek istedim. Demet Hanım'ı da selamlıyorum ayrıca.
Onun görüntüleri de geldi zaten ekranda, onlar da.
Evet, evet. Çok çok güzel bir insan.
Demet Akbağ'ı da buradan selamlıyoruz.
Ve bu arada bir cümle edeceğim e, Serhancığım.
Bitirelim.
Müjdat Gezen de babası babası Necdet Gezen de Müzeyyen Senar'a darbukada eşlik ettiğini söylemek gerekiyor. Çok enteresan. Hem babanın hem oğlunun enstrümanla eşlik ettiği çok ender sanatçılardan biriydi.
Biridir.
Müjdat abiye de selam olsun.
Evet, Müjdat Gezen'i de buradan bir selamlıyoruz. Hatta bir alkışlayalım şöyle Müjdat Gezen'i de. O da bu ülkenin çok kıymetli, önemli değerlerinden birisi. Nebil Özgentürk, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Başkanım.